Bir yanda zirveyi ezeli rakibi Inter'den devralmak isteyen Milan, öte yandan büyüklere dar gelen Luigi Ferraris ve Genoa sekizinci haftada kritik maç başladı. Chukwueze, Vasquez karşısında Chukwueze götürdü, aldı soluna. Chukwueze yaptı ortasını iyi noktaya doğru, gol pozisyonu Okafor. Bitiremedi Okafor. Kaleci Martinez. Yine bu stadyumdaki son beş maçın dördünü de Milan kazandı. Biri berabere bitti. Chukwueze. Chukwueze yaptı ortasını, bir tereddüt orada. Florenzi vuracak. Florenzi, kaleci Martinez. on altı puanı yakaladı. İki sezonda da şampiyon olmuşlardı. Musa ceza sahasında çevirdi, son anda Martinez. Martinez yine gole izin vermedi. Genoa kalesinde büyük tehlike. Offside bayrağı kalkıyor şimdi. Gudmundsson. Atli'ye güzel çalım. Aradan bıraktı Vasquez'e doğru Vasquez. İyi kontrol. Vasquez'e geliyor Genoa. Vasquez aldı soluna. Yatırdı şimdi Vasquez. Müdahale bir plase dışarıya. İşaret verildi. Adli geldi. Yaya doğru bir vuruş gelişine dışarıya gitti top. Theo bıraktı. Adli'den Florenzi'ye. Florenzi'den dışarıya. Genoa duvarında bir gedik arıyor Milan ama o gediği şu ana kadar bulamadılar. Theo Hernandez yerden bıraktı Jovic'e. Ondan sol tarafa Okafor'a. Gelişini Okafor arka direkte Chukwueze dokunamadı. Chukwueze buna dokunsa, bunu kontrol edebilse gol atması işten bile değil. İşte Milan sabırlı biçimde boşluğu aradı. Chukwueze ile o boşluğu bulabilirlerdi. Out'a gidiyor top. Rafael Leao. Aradan Reijnders'i buldu. Reijnders sokuldu. Aldı sağ ayağını. Reijnders'in şutu kapandı savunma. Florenzi dışarıya attı. Musa yanında Pulisic ve Florenzi. Yunus Musa aradan Florenzi'ye. Florenzi yaptı ortasını. Leao geldi. Leao! Martinez. Kalabalık geldi Milan. Leao'nun kafası, kaleci Martinez. Dragushin sokuldu. Vuracak Dragushin, top sekti Menyan. Radu Dragushin kaleyi yokladı. Milan savunmasına çarpan top tehlike yarattı. Fikir aynı. Uygulayıcı farklı. Dragushin ön direğe doğru. Gudmundsson yaptı ortasını. Ekuban dışarıya. Caleb Ekuban burada kaleyi bulamadı.
Reijnders bırakıyor aradan iyi noktaya, Leao kontrol. Leao yerden çevirdi, seken top şimdi. Calabria baktı kaleye. Calabria dışarıya gönderdi. Calabria'dan sağ tarafa Musa orada. Musa orta ondan geldi, ceza sahasına iyi dönüş Pulisic! Harika döndü, harika bitirdi Pulisic. Sonradan girdi, Milan'ın kurtarıcısı oldu. Pulisic mükemmel döndü, mükemmel vurdu. Luigi Ferraris de Milan atıyor. Milan kilidi Pulisic'le kırıyor. seksen yedinci dakika. Kalitesini konuşturdu. Serie A'daki dördüncü golünü attı Pulisic. Uzun pas. Ekuban takipte. Ekuban gitti. Kaleci Maignan çıktı. Ekuban yerde kaldı. Maignan ikinci hareketi. Thorsby şimdi. Ekuban kalkmaya çalışıyor. Kalkamadı. Mike Maignan iki müdahaleyi de yapan isim. İki oyuncuyu da yere serdi orada. Mike Maignan Ekuban'ı böyle yere serdi. Sonrasında Gudmundsson'a iki hamle birden. E, Cengaverce savaştı Maignan ama bu hareketi de çok tehlikeli. Evet, V A R ekranına davet edildi maçın hakemi Piccinini. Marco Piccinini V A R ekranında pozisyonu izledi, şimdi geliyor Piccinini. Bir kırmızı kart ihtimali çok yüksek. V A R incelemesini tamamladı, Mike Maignan'a doğru hareketlendi. Milan'ın oyuncu değişikliği hakkı da yok. Kırmızı kart. Mike Maignan oyun dışında. Bir son top, bir son fırsat ve Genoa o frikiyi kullanırken kalede Mike Maignan olmayacak. Evet, Olivier Giroud ben geçerim dedi. Bartesaghi ilk de yönelmişti Pioli'ye doğru ama ya boş ver kaleciliği, bana tecrübe lazım diyor. Yıllarca bu golleri attı Olivier Giroud. Şimdi tutan tarafta. Düdük geldi. Gudmundsson geliyor. Gudmundsson yerden sekti, direkten döndü. Direkten döndü, karambol Ekuban, son anda Tomori. Son anda Tomori.
Provedel'in yaptığını Martinez de yapabilir mi? Son bir şans artık Genoa adına. Orta arka tarafa doğru. Draguşin orada. İndirdi şimdi. Seken top Frendrup kaleci. Sol tarafa pas. Orada Gudmundsson. Gudmundsson ortası. Karambol sürdü. Bani. Musah'ı uzaklaştırıyor Milan. Kaleci kalesinde değil, Leao kovaladı. Leao alır mı? Leao aldı ama maçın hakemi düdüğüyle geliyor. Bu da çok enteresan. İkinci sarı ve kırmızı kart Martinez. Rakip yarı sahada yaptığı faulle ya hızlı hücumu kestiği için kaleci kırmızı kart gördü. Aynı maç içerisinde iki kaleci birden kırmızı kart görüyor. Luigi Ferraris'te acayip şeyler oluyor. Ekuban Tomori dokunuşu yapan isim son anda gol olmuş gibi sevindi Milanlılar. Çok acayip. Leao gol atsın diye alınmıştı. Tıpkı Giroud gibi. Kalede Giroud varken Leao kendi kalesine atacaktı. Leali yedek kaleci oyuna giriyor. doksan artı on dört artık. Ekuban. Ekuban topukla dokundu şimdi Puşkaş'a. Puşkaş düzeltti. Puşkaş son anda Giroud. Giroud, Giroud, Giroud. Bu kez atmadı, tuttu Giroud. Önce free kick, sonrasında karşı karşıya Giroud. İşte tecrübe Olivier Giroud. Son kez oynatacak gibi Piccinini. Orta şansı Vasquez. Yaptı ortasını. Thorsby kafa. Top açıldı. Olivier Giroud. Top kaleci Giroud'da. üç puan Milan'da. Kutlamayı en çok hak eden adamlardan biri oluyor belki de Giroud. Atmak için girmişti ama tutarak bitirdi. Pioli Şampiyonlar Ligi.